Merhaba, hoş geldiniz. Bugün gayrimenkul sisteminin nasıl işlediğini öğreneceğiz. Bunu öğrendikten sonra biraz geçmişteki konut fiyatlarını inceleyip arkasından Endeksa raporu yayınlandı. Bunu inceleyip günümüzdeki konut fiyatlarıyla durumu bir yorumlayacağız. O zaman başlayalım. Gayrimenkul piyasası birbiriyle iç içe etkileşimde olan iki piyasadan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi e, kullanım piyasası olan kira piyasası ya da e, kentsel mekan piyasası dediğimiz e, piyasa. İkincisi de e, yatırım amaçlı olan gayrimenkul varlık piyasası. Şimdi bu ikisi ara, arasında olanlar e, gayrimenkul uzmanları ve aynı zamanda gayrimenkul yatırımcılarını da yakından ilgilendiriyor. Şöyle ki e, kira değerleri gayrimenkul talebini belirliyor. E, kira değerlerinin yüksek olması gayrimenkullerin e, değer artışına, e, kira değerlerinin düşük olması da e, gayrimenkullerin değerinde e, olumsuz bir sinyal olarak e, gözüküyor. Bu da e, şöyle e, bir etkisi var bunun da. Çünkü gayrimenkul yatırımcıları hem gayrimenkulün bugünkü hem de ki gelecek e, değer, gelecekteki değer akışlarını satın almış oluyorlar. Kentsel mekan ya da e, kullanım piyasasındaki e, arz ve ta- talep e, dinamikleri tarafından belirlenen kira değerleri söz konusu gayrimenkule ilişkin e, kapitalizasyon yani getiri e, oranı aracılığıyla gayrimenkullerin piyasa fiyatlarını belirleme özelliğine sahip. Bu nedenle kira değerlerindeki değişimler gayrimenkul varlık piyasasındaki talebi de etkilemekte. Bu kısa dönemli bir e, ilişki. Bir de uzun dönemli ilişki var. Bunu da gayrimenkul geliştirme ve inşaat e, faaliyetleri e, yoluyla ortaya çıkıyor bu da. E, bunların faaliyetlerindeki artışlar varlık arzında artışa neden oluyor ve bu da gayrimenkullerin değerinin düşmesine ve kiraların da düşmesine sebep oluyor. E, bu da uzun dönemli. E, şimdi e, bizi e, bunlar e, biraz piyasayı anlamamız açısından e, gerekli arkadaşlar. E, şöyle de e, bir durum var. Gayrimenkul e, piyasalarında kimi zaman ani düşüşler ve ani e, çıkışlar da olabiliyor. E, ekonomistler bunlar, e, bu buna yani şey diyorlar, e, balon, emlak balonu e, şişmesi ve e, balonun patlaması şeklinde yorumları var.
Şimdi buna en güzel e, örneği iki bin sekiz e, mortgage e, krizini örnek olarak verebiliriz, Amerika'da patlak veren. Bu tüm dünyayı da etkiledi. E, çünkü e, orada şöyle bir şey oldu. Örnek vereyim. yüz bin dolara satılacak, yüz bin dolar değerindeki bir eve bankalar yüz yirmi bin dolar, yani değerinden fazla kredi verdiler. Ve bu verdikleri krediler de yani hani yoldan geçene tabiri caizse kredi verdiler. Ödeme ahlakı olmayan kişilere, bunlara ninja deniyor. Bunlara kredi verdiler ve bir süre sonra bunlar kredileri ödeyemeyince tabii ki balon patladı. Aynı zamanda bu borsalarda da menkul kıymet olarak alınıp satıldığı için bu krediler tabii ki borsaların da çökmesine sebep oldu ve domino etkisiyle yani tüm dünyayı etkileyen bir krizdi bu. Şimdi bunu neden söyledim? Bazen Türkiye'de de işte konut balonu var, işte fiyatlar çok şişti gibisinden söylemler oluyor. Sizler de duymuşsunuzdur. Bu da insanların gayrimenkule yatırım yapmasının da biraz çekinmelerine sebep oluyor. Türkiye bunun dışında kaldı. Zaten o iki bin sekiz krizinde de bunun dışında kaldı. Çok fazla etkilenmedi. Çünkü iki bin bir yılında bizde ciddi anlamda finansal sistem sağlam temellere oturtulmuştu. Ve iki bin yedide bizim mortgage sistemi devreye girmişti. Bizim ülkemizde hala da öyle. Yani çok ince detaylı bir şekilde biliyorsunuz sizler de krediye başvurduysanız işte gelirinize, ödeme ahlakınıza, işte Findeks notunuza, bunların her birini ince ince didik didik tabiri caizse inceleyip ona göre hani kredi veriyorlar. Şu anda verilmemekle birlikte o şekilde işliyor sistem. Bizdeki fiyatların artması neden oldu derseniz de yeni inşaat maliyetleri, biliyorsunuz bu inşaat malzemeleri dövize endeksli, enflasyonun çok fazla olması ülkemizde, bunun gibi sebepler, işçilik maliyetleri, özellikle işçiler maalesef deprem olayından sonra çok fazla arttı. Bu da inşaat sektörünün, yani konut stokunun maalesef e, zor hani gelişmesine sebep oldu. E, bu sebeplerden dolayı da ülkemizde e, halihazırda zaten önemli bir e, şey barınma krizi ülkemizde. E, fiyatların da e, artışı e, ciddi bir e, talep artışına sebep oldu. Burada da arz buna yetişemiyor tabii. E, şöyle düşünebiliriz. İnsanlar yani fiyatların daha ileriye gideceğini düşünerek e, daha fazla e, talepte var, konut talebinde. Arz da buna yetişemediği zaman ne oluyor? E, fiyatlar yükseliyor. Yani bizdeki durum bu şekilde, Amerika'dakinden e, farklı. Şimdi sizlere bir e, grafik e, göstereceğim arkadaşlar, yansıtabilirsem. Evet, şöyle bir inceleyelim. bin dokuz yüz seksen sekizden iki bin yirmi dörde kadar olan e, konut fiyat değişimleri arkadaşlar. E, burada e, gördüğünüz e, kırmızı sütunlar e, konut fiyatlarını gösteriyor. Şu mavi çizgide e, enflasyonu gösteriyor. E, şimdi bu videoyu durdurup isterseniz yıllara göre bunu e, inceleyebilirsiniz de. E, şurada e, şurası pandemi dönemi arkadaşlar. Bakın bu dönemde ne olmuş? Konut fiyatları düşmüş. E, normal e, eksenden bile altına, sıfırın bile altına düşmüş. E, enflasyon ise yukarıda. Daha sonra pandeminin e, bitmesiyle iki bin yirmi yılında yavaş yavaş konut fiyatları e, artmaya başlıyor ve e, enflasyonun üzerine çıkıyor. Çok yüksek olmasa da çıkmaya başlıyor ve bu iki bin yirmi iki yılına kadar, iki bin yirmi iki yılından itibaren ciddi bir yükseliş görüyorsunuz. Enflasyona göre de e, nominal olarak da çok ciddi, reel olarak da çok ciddi e, bir artış görüyorsunuz iki bin yirmi ikide. E, iki bin yirmi üçte de bu devam ediyor ve daha sonrasında iki bin yirmi dörde doğru geldikçe de e, düşüşler başlıyor enflasyona göre. En son e, burada baktığımızda iki bin yirmi dört yılında şimdi şu e, mavi enflasyon çizgisiyle e, kırmızı sütuna konut fiyat değerine bakarsak e, iki bin yirmi dörtte enflasyonun e, altında kalmış e, konut fiyatları. E, bunu neden anlattım? E, şimdi sizlere göster anlatacağım bunları. Önce bir kendime döneyim. Evet, şimdi tabloyu da e, gördük. E, Endeksa'nın Mart ayı raporu yayınlandı. E, ona bir bakalım, sonra da yorumlayalım, değerlendirelim.
E, konut satış fiyatları yıllık olarak yüzde yirmi altı arttı. Aylıkta yüzde yirmi iki, Mart ayında yüzde iki pardon. Enflasyona göre e, ise yıllık yüzde dokuz oranında e, reel olarak düştü konut fiyatları. E, aylık ise sabit kaldı. Amortisman süresi ise e, on üç yıl olarak belirlendi. Bu e, iyi bir e, süre. E, kiralar nominal olarak yüzde kırk arttı. Reel olarak da yüzde bir arttı. En çok artan illere gelelim. Diyarbakır ve Çanakkale. Diyarbakır'da nominal olarak yüzde altmış bir artarken reel olarak da yüzde on altı arttı. Yani reel dediğimiz enflasyondan arındırılmış olanı. Çanakkale'de ise nominal olarak yüzde kırk altı, reel olarak yüzde beş oranında bir artış var. En az artan e, illere bakalım. Hatay ve Muğla. Hatay nominal olarak yüzde on sekiz, reel olarak e, eksi on beş, yani yüzde on beş düşüş var. E, Muğla'da ise nominal olarak yüzde on dokuz, reel olarak eksi yüzde on dört olarak gözüküyor. E, bu tabii ki e, bir dönem Muğla'da ve e, Antalya'da da, biraz sonra oraya da geleceğiz. E, pandemiden sonra oralara çok fazla göç yerleşim isteğin, isteği olduğu için insanların oralarda ciddi konut talebine artış oldu. Gelelim dört büyük şehire. Birinciliği Ankara aldı arkadaşlar. Nominal olarak yüzde otuz üç artarken reel olarak yüzde eksi dört. Burada bir reel olarak düşüş var. Buna dikkat edelim. İkinci İzmir yüzde yirmi yedi oranında nominal artış var. Reel olarak da eksi dokuz. İstanbul'a geldiğimizde nominal, nominal olarak yüzde yirmi dört artarken reel olarak eksi on. Antalya'da ise nominal olarak yüzde yirmi bir, reel olarak yüzde on üç şeklinde bir düşüş söz konusu. Kiraları söylemiştik zaten. Şimdi arkadaşlar biraz gayrimenkul sistemini anladıysak arkasından da yıllarda olanları bitenleri gördük grafikte. Endeksa'nın raporundan da yola çıkarak ben şöyle yorumluyorum. Tabii Türkiye'nin her yerinde değil, artış ve hani rapordan artış ve düşüşleri gördük. Bizde bizim için önemli olan burada reel olandır. Enflasyona göre biz hareket edeceğiz. iki bin yirmi dört grafiğinde enflasyona göre Türkiye'de e, genel olarak ve Endeksa'nın raporuna göre bir düşüş söz konusuydu. Ne kadardı? yüzde dokuz.
E, bu şu anlama geliyor. Biraz e, diğer varlıklarla bir kıyaslama yapmak istiyorum size. E, geçenlerde hocamız da söylemişti. E, dünyanın en zengin insanlarından Warren Buffett e, sanırım yirmi yedi yıllık e, Amerikan borsalarında e, işte yaptığı yatırımlarla kazandığı miktar e, bu yirmi yedi yıl boyunca altının getirisiyle aynı e, olduğunu söyledi. E, şimdi e, konut yatırımına da baktığımızda e, şu anda biliyorsunuz altın fiyatları çok e, yüksek. E, ama konut fiyatları e, reel anlamda çok yükselmemiş enflasyonumuza göre. E, bu da bana şöyle bir e, ipucu veriyor. E, şu an konut almak için aslında e, konutlar düşük kaldığı için e, alınabilir e, sinyalini veriyor. E, bunu bu verileri size anlatmak istedim ki e, işte altınım var, e, konuta geçeyim mi, konut e, hani e, değerleri nasıl şeklinde belki bir e, kendinizde yorumlama yapıp buna göre e, daha hani bu projeksiyonla e, daha iyi kararlar e, verebilmenize yardımcı olur diye düşündüm. Tabii ki bu gayrimenkul sistemleri e, bu kadar e, basit değil. Bunun içerisindeki döngüler var, bunların grafikleri falan da var. Ama ben hani basit olarak e, böyle e, anlatmak istedim size. E, bence konut e, daha da artacak. Artacağı için konut almak avantajlı diye düşünüyorum. E, tabii ki yerleri iyi seçerek, ben olsam e, düşüş reel olarak en çok e, düşen yerlerden alırdım. Şimdi burada tabii ki kredili konut ve peşin konutları birbirinden de e, her zaman ayırmamız gerektiğini söylüyorum. E, bahsettiğim şeyler peşin olarak e, konuştuk biz. Kredili zaten konut e, alabiliyorsak e, ikinci evlere maalesef yok. Sadece ilk evim olanlara var. E, kredili alabiliyorsak zaten buradaki katlama inanılmaz derecede altından falan çok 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 yüksek e, bir getirisi var. Daha önceki videolarımızda işledik bunları. Zamanı geldikçe yine bahsedeceğiz. Bugün bunları paylaşmak istedim sizinle. Umarım faydalı olmuştur. Siz de faydalı bulduysanız çevrenize de gönderebilirsiniz bu videoyu. Çünkü ev almak üzere olan veya kafası karışık olan insanlar olabilir. Faydalansınlar diyorum. Ve burada bitiriyorum videomuzu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.